Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Böyle bir ekran çıktı. Neden çıktığını bilmiyorum. Bilmiyorum ve beni kapatıyor oyundan. Evet, açılıyor oyunum. Bugün ben video öncesi Bursa'ya aldım. Evet. Ve biz biz video bitince bakın bu otobüsü alacağız. Evet, seferlerden. Ben Bursa'yı aldım ve hiç oynamadım. Sizlerle birlikte Bursa'yı oynayacağım. Evet. Hepsini en pahalı yaptım. Oyuna başlıyoruz. seksen yedi bilet satılmış. Güzel. Çok güzel. Evet, burası Van şeyimiz. Otogarımız çok güzel. Van terminali. Hemen yolcularımızı alalım. Şöyle yeni çift katlı Setra otobüsümüzle. Evet, seferimiz çok uzun sürecek gibi gözüküyor.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Atla.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Muavin de duruyor orada. Tamam.
Onayla.
Rota oluşturuldu.
Bakalım Bursa'yı gerçekle aynı yapmışlar mı? Ben de merak ediyorum. Bence yapamamışlardır. Çünkü onun yanında ilk marka vermek istemiyorum ama Ikea falan da var. Ya yapamamışlar. Bir de çok büyük. Çok büyük. Ya bence yapamamışlardır. Oyunu kendi klasik terminallerinden koymuşlardır ama bakalım.
Rota oluşturuldu.
Evet, hazır yeşil yanıyor. Geçelim. Evet. Ve yağmur başladı. Ne? Değişik benzinlikler. Evet. Yolumuz bayağı var. Bu araç mükemmel. Tabii ki mükemmel. Evet. Bakalım. Şu an yollar güzel. Farklı yollar karşılayacak mı bizi? Farklı yollar çıkacak mı? Bilemiyorum. Bu arada hiç oyun şeyi gelmiyor. Yani nasıl, ne tür oyunlar çekelim? Yani ne yapalım? Ne edelim? Hepsini yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlarınızı.
Sağdan çıkın.
Evet. Tamamdır.
Bir ikram dağıtalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bir anons yapalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde.
Kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetiniz olacaktır ve polis kontrol noktamız. Evet, polis kontrol noktamız. Durdum. Tamam. Ceza kesilmesin. Çünkü bu para kazanma oranımızı düşünüyor. Belki videonun sonunda Tempa Opal'ın Diamond Class alabiliriz. Ve tadını çıkar çıkar challenge'ımıza devam edeceğiz, merak etmeyin. Evet. E T S iki istiyor musunuz arkadaşlar? E T S iki isterseniz devam edecek. Hatta E T S iki artık güncelleme geldi bildiğiniz üzere. Online şey geldi. Ya isterseniz Mustafa ile online E T S iki oynayabiliriz. Farklı farklı modlar yükleyip araba modlarıyla birlikte yarış falan yapabiliriz isterseniz. E T S iki istiyor musunuz? Yorumlara yazın yani. Ya arkadaşlar bu videodaki e, şifreyi bulursanız e, bu videoda bir şifre var arkadaşlar. Bu şifreyi eğer bulursanız arkadaşlar benim Instagram hesabımdan bana yazın. Evet. Bana yazın arkadaşlar. Şurada bir yerde benim Instagram hesabım yazacaktır. Instagram'dan benim hesabımdan bana bu şifreyi gönderebilirsiniz.
Şifreyi gönderen Brawl Stars'taki kullanıcı adını, yani şifreyi doğru gönderen bana oradan Brawl Stars kullanıcı adını yazar ve o kodunu da bana yazar. Onunla birlikte video çekeriz. Evet. Bu şekilde bir ödüle sahipleneceksiniz. Arkadaşlar. Bakalım inşallah Mustafa bulamaz. Çünkü onunla zaten bir sürü Brawl Stars videomuz var. Başkasıyla da çekelim.